Bismillah. Velhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. <clears throat> Muhterem Müslümanlar, bundan önce kaderle alakalı bir video yayınlamıştık. Onun devamı olarak yine kaderle alakalı bazı ayetleri okuyacağız. Türkiye'de başımıza bela ve musibet olan sade laik kafirleri değil, putperest, yobaz kemalistler değil. Onlardan daha büyük bela inkarcı ilahiyatçılardır. İnkarcı ilahiyatçılar bu dinin azılı düşmanlarıdırlar. Bunların birçoku hafızdır, profesördür, ilahiyatçı, normal ilahiyatçıdır. Hepsi dinsizdir. İnkarcı ilahiyatçılardan söz ediyorum. Mustafa İslamoğlu diyor ki, Emevi devleti diyor, putperest müşriklerin diyor kader inancını aldı, getirdi, devletin resmi dini yaptı. Aynı cümleleri kullanıyor bu dinsiz herif. İnanmayan varsa gitsin onun Kader Risalesi 11. sayfasına baksın. Aynı cümleleri yazıyor orada. Ya nasıl oluyor Müslümanlar? Kader Risalesini getirmişler. Efendim müşriklerin kader inancını resmi din yapmışlar. Böyle bir ahlaksızlık, böyle bir dinsizlik, böyle bir gavurluk olur mu ya? İşte bunu yapıyor Mustafa İslamoğlu. Yüce Yaratan Rabbimiz diyor ki, Ebu Hureyre Efendimiz anlatıyor. Diyor ki müşrikler geldiler. Allah Resulü Efendimizle diyor kader meselesini görüşeceklerdi diyor. Cenab-ı Hak şu ayeti gönderdi. Dedi ki يَوْمَ يُسْحَبُونَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ. Kıyamet gününde o kaderi inkar eden kafir müşrikler yüzleri üzerine cehennemde süründürülecekler. Onlara denecek ki ذُوقُوا مَسَّ sakar. Şu sakar cehennemi denilen cehennemin aşiretini tadın. Sakar cehennemin ismidir. Nitekim Müddessir suresinde de Rabbimiz buyuruyor ki cennet ehli cehennemdekilerine soruyor. مَا سَلَكَكُمْ فِي sakar. Sizi bu sakara cehenneme ateşe atan nedir? Sebep nedir? Kalu lem neku minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik.
Fakir fukaraya yardım eli uzatanlardan değildik. Biliyorsunuz, küfür yobazı laikler, Kemalist yobazlar deprem bölgesinde istediği oyu alamadıkları için o insanlara hakaret ettiler. Biz size yardım ettik de siz bize istediğimiz seviyede oy vermediniz. Böyle gavur bunlar. Mustafa İslamoğlu diyor ki cehennemde ateş yoktur diyor. Git git orada Godzel'in yanında gör ateş var mı yok mu? Yalancı Peygamber Reşat Halife, İslam düşmanı dinsiz Ahmet Subhi Mensur, Yaşar Nuri, Hüseyin Atay, o arkadaşlarınla Mehmet Okun'la beraber orada görün var mı yok mu göreceksiniz orada. Devam ediyor. Bu okuduğum ayet Kamer suresinin 48. ayeti. 49. ayetinde de diyor ki İnna kulle şeyin halaknahu bi kader. Biz her şeyi ezelden ölçtük, biçtik, takdir ettik, yarattık. Ondan sonra levh-u mahfuza yazdık. Levh-u mahfuza zamanı geldiği zaman kainatta ne oluyorsa yeryüzünde tahakkuk edecektir diyor. Yağmurlar, seller, depremler, ölümler, doğumlar, rüzgarlar, sular, denizler hepsi Allah'ın takdiriyle ölçülmüş, biçilmiş, yaratılmıştır. Allah'ın takdirinin dışında asla bir şey meydana gelmez. Kıymetli kardeşlerim, bu okuduğum ayet Kamer suresinin 48 ve 49. ayetleriydi. Size bir de Furkan suresinin 2. ayetini okuyacağım. Ve halaka kulle şeyin fekadderehu takdira. Allah her şeyi yarattı. Kainatta ne varsa yaratan Allah'tır. Ondan başka yaratan yoktur. Fekadderehu takdira. Onları takdir etti, ölçtü, biçti, yarattı. Hepsinin hesabını yaptı. Ol dedi, o da oldu. Furkan suresinin 2. ayeti kaderden bahsediyor kesin olarak. Bir de Tövbe suresinin 21. ayetini okuyayım size. قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا اِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. Sadakallahu azim. Ey Resulüm, sen o kafirlere söyle, müşrik kafirlere söyle, o gün Yahudilere söyle, Amerikan gavuruna söyle, laik gavura söyle, Kemalist yobaz'a söyle, Rus gavuruna söyle.
Ve Avrupa gavuruna söyle, de ki ne kadar güçlü olursanız olun. Hani 28 Şubat'ta o güçlü komutanlar vardı ya, 1000 yıl sürecek dediler. 1000 yıl değil, birkaç yıl bile sürmedi. Hepsi cehenneme doğru gittiler. Bir kısmı geberdi gitti, bir kısmı da gebermek üzeredir. Ne hale girdiklerini gördünüz. Onlara söyle. Kul len yusibana illa ma kataballahu lana. De ki Allah bize neyi takdir etmişse ezelden ondan başkası gelmez bizim başımıza. Huve Mevlana, bizim Mevlamız, sahibimiz Allah'tır. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Müminler Allah'a tevekkül etsinler. Müminler Allah'a tevekkül etsinler. Allah her şeyin maliki ve sahibidir. Evet. 28 Şubat'taki gavurlar İslam'ı yok etmeye çalıştılar. Kahru perişan oldular. Gübre böceği gibi kayboldular. Başörtüsüne düşmanlık yapan o gavurlar nerede şimdi? Okullarda ceberut yapan, firavunluk yapanlar, o müesseselerin başında bulunan, o askeriyenin başında bulunan Ebu Cehil'in, Firavun'un torunları nerede? Geberdi gittiler. Bir kısmı da gebermek üzeredir. Müminler Allah'a tevekkül etsinler. Samimi Müslüman olsunlar. Hepsinin kökü kazınacaktır Allah'ın inayetiyle. Bu okuduğum ayet Tevbe suresinin 51. ayetiydi. Hadid suresinin 22. ayetini okuyacağım. Hadid demir demek. Demir ismini taşıyan Hadid suresi. Orada da Mevlamız buyuruyor ki ma asabe min musibetin. Hiç fil ardı, yeryüzünde hiçbir musibet size gelmez ki. Ve la fi enfusikum, nefislerinizde. İlla fi kitabin min kabli en nebra'aha. Dünyada sizin başınıza gelen felaketler, seller, ölümler, doğumlar, hastalıklar, her ne varsa hepsi Allah onların hepsini ezelde yazmıştır. Yaratmadan önce yazmıştır. Benim şu anda bu konuşacağımı Allah ezelden biliyor. Ezelden yaratmış. Şu sesimi Allah ezelden işitmiştir. Şu renkleri, şu kainatı Allah ezelden yaratmış, ezelden beri görüyordur bunları. Bu sesleri Allah ezelden işitmiştir. Kader budur.
İnne zâlike alallahi yesir. Bunların hepsi Allah'a çok kolaydır. Çok basittir. Yapılan deprem ezelden takdir edilmiştir. Biz o depremde dedik ki günah işlemeyelim. Bak Allah bela veriyor. İnkarcı ilahiyatçı Mehmet Okuyan çıktı. Hayır dedi. Günahıyla alakası yoktur dedi. Kur'an baştan sona diyor ki eğer diyor Allah'a isyan ederseniz başınıza belalar veririm diyor. İnkarcı ilahiyatçının dini yoktur. Allah'a peygambere asla inanmaz. Evet kardeşlerim. Şu açıklık saçıklık, şu çıplaklık, şu gavurluk domuz gibi soyundu, çarşı pazara döküldüler. Böyle bir millet olamaz ya. Hayvanı geçtiler ya. Çırılçıplak ya. Ne namus, ne edep, ne haya. Bunların babaları, bunların kocaları, kardeşleri, abileri, anneleri hepsi deyyus mu bunlar ya? Halil hocamız çıplaklıktan söz etmişti. Çarşı pazarda kasap gibi sanki geçilmiyor. İlk önce Özgür Özel kafiri çıktı havladı. Ondan sonra ülkücüyüm, sağcıyım diyen gavur Ümit Özdağ çıktı. Mahkemeye verdi Hoca Efendi. Ondan sonra bir başka ülkücü gavur vardır. Ben Arap mıyım selamun aleyküm diyeyim. Ben günaydın derim. Evet, sen dinsiz birisisin. Sen Kur'an Allah'ın kelamı olduğu için Kur'an'a karşı meydan okuyorsun. Evet. Ondan sonra diğer kafirler ayaklandılar. Cumhuriyet Gazetesi kafirleri, Sözcü Gazetesi kafirleri, diğer kafir kurup hepsi birden ayaklandılar. Vay biz namussuzluğu yaymak istiyoruz. Biz deyyusuz, siz niye bize karışıyorsunuz? Siz bizim ahlakımızı bozuyorsunuz şerefsizler. Bu okuduğum ayet de Hadid suresinin 22. ayetiydi. Kardeşlerim, bir 5 numaralı ayet okuyacağım. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ اِنَّ اللّٰهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا. Siz ne yaparsanız yapın, Allah dilemediği müddetçe siz yapamazsınız. E hocam o zaman Türkiye'de Allah'ın iradesi var mı bu çıplaklığa? Var. Bu putperestliğe var mı? Var. Bu heykellerin dikilmesine var mı? Var. Bu gelen gavurluğa var mı? Var kardeşlerim. Allah irade etmeseydi hiçbir şey olamazdı.
Bizi deniyor Allah, imtihan ediyor. Dönün dininize diyor, küfür hak ile yeksan edeyim, yıkayım diyor Cenab-ı Hak. Dönün dininize diyor. Evet, bu ayet İnsan suresinin 30. ayetiydi. Bir başka ayet okuyorum. İn tekfuru fe innallâhe ganiyyun ankum. Ey insanlar, yeryüzündeki insanlar, hepiniz kafir olsanız dahi Allah'ın size ihtiyacı yoktur. Ve lâ yarda li ibadil kufr. Ancak Allah kullarının kafirliğine razı olmaz. Ve in teşkuru yerdahu lekum. Eğer Allah'a şükrederseniz o şükrünüzden razı olur. Ve la teziru vaziretun vizre uhra. Hiçbir günahkar başka bir günahkarın günahını sırtına almaz. Onun mesuliyetini taşımaz. Thumme ila rabbikum merci'ukum. Sonra dönüşleriniz Allah'a olacaktır. Feyunebbi'ukum bima kuntum ta'melun. Yaptıklarınızın hepsini teker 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 size soracak, imtihan edecek, size haber verecek. İnnehu alimun bizati sudur. Allah kalplerin en derinliklerinde olan meseleleri, düşünceleri, niyetleri bilmektedir. Bu da Zümer suresinin 7. ayetiydi kardeşlerim. Bir ayet de Tegabun suresinden. Ma asabe min musibetin illa bi iznillahi. Yeryüzünde hiçbir musibet gelmez ki Allah'ın izni ve inayetiyle, onun müsaadesiyle, onun iradesiyle meydana gelir. Ve men yu'min billahi, kim Allah'a iman ederse, yehdi kalbehu, onun kalbine hidayet verir. Vallahu bi kulli şeyin alim. Allah her şeyi bilmektedir. Bir ayetle kardeşlerim, Ra'd suresinin 8. ayetini okuyacağım. Orada da diyor ki Cenab-ı Hak, Allahu ya'lemu ma tahmilu kullu unsa ve ma teğidul erhamu. Allah Celle Celaluhu hangi dişinin rahiminde ne vardır? Erkek mi, dişi mi, gavur mu, Müslüman mı, şakî mi, taki mi, iyi insan mı, kötü insan mı, hepsini bilmektedir Cenab-ı Hak. Ve ma tezdad ve kullu şeyin indehu bi miktar. Her şey Allah'ın yanında miktarıyledir, ölçüsüyledir. Onları yaratmıştır, levh-i mahfuza yazmıştır. Onun dışında asla bir şey meydana gelmez. Ra'd suresi 8. Bir de Ahzab suresinin 38. ayeti vardır. Orada da yüce yaratan diyor ki ve kâne emrullâhi kaderen makdûrâ. Allah'ın emri, işi, takdir ettiği şeylerin hepsi takdir edilmiş mutlaka olacaktır. Takdir edilmiş, yazılmış, çizilmiş, içinden çıkılmıştır. Sonradan yapılacak bir şey yoktur. Hepsi ezelden takdir edilmiştir.
İnkarcı ilahiyatçıların fikirleri sakat fikirlerdir. Ona asla kimse inanmasın, onu kimse dinlemesin. Burada bir hadis-i şerifle sohbetimi sonlandıracağım. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İmam Nesai, bütün muhaddis ulemamız en yüksek seviyede, en sıhhatli yolda bize kavuşan bu hadisi şerifi rivayet etmişler. Ama buna rağmen başta Mustafa İslamoğlu olmak üzere diğer inkarcı gavur ilahiyatçılar bu hadise uydurma diyorlar. Bu hadise inanmıyorlar. Bu hadiste Hazreti Ömer Efendimiz anlatıyor. Biz Resul-i Ekrem'le oturuyorduk diyor. Bembeyaz elbiseli, simsiyah saçlı birisi geldi. Üzerinde sefer eseri yoktu. Allah Resulü'nün önünde diz çöktü. Ellerini dizlerine koydu. Başladı soru sormaya. İslam'ı sordu, İslam'ın şartlarını sordu, imanın şartlarına geldi. Kâle fe ahbirni anil imani. Ya Resulallah, bana imandan haber ver. Allah Resulü Efendimiz buyurdular ki en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe ve tu'mine bil kaderi, kadere iman et, hayrihi ve şerrihi. Kaderin hayrı ve şerri Allah'tan olduğuna iman etmendir kader. Kâle sadakte. Cebrail aleyhisselam gelen o diyor ki doğru söyledin ya Resulallah. Bizim kafir ilahiyatçı hayır diyor. İnanmayın diyor. Bu hadis uydurmadır diyor. Yalan söyledi diyor. Dinsiz, imansız. Kardeşlerim, konuşmalarım sert olduğunu biliyorum. Özellikle konuşuyorum. Kendileri de duysun, insanlarımız da görsün, duysunlar ki bunlar İslam'ın düşmanlarıdırlar. Bunların saçı sakalı beni alakadar etmiyor. Bunların fikirleri, İslam'a inanmamaları, Kur'an'a inanmamaları, Hz. Muhammed'i hiç kabul etmemeleri beni ilgilendiriyor. Evet, aynen böyle. Allah Resulüne yaptıkları düşmanlık Ebu Cehil'den daha fazladır. Firavun Hazreti Musa'ya olan düşmanlığından daha fazla düşmandırlar. 25 seneden fazladır ben bunları takip ediyorum. Kitaplarını okuyorum, kendilerini dinliyorum. Tenkit yazmak için mutlaka onları dinlemem lazımdı, kitaplarını okumam lazım. Mustafa İslamoğlu Kader Risalesi bir risale yazdı. 200 sayfa takriben. Başından sonuna kadar yalan, iftira, gavurluk ve dinsizlik yapmıştır. Başka hiçbir şey yoktur. Gavur olduğu için babası onu evlatlıktan attı. Edip Yüksel gavur olduğu için babası, ikisi de babası olacak, evlatlıktan attı. Hürmet ve saygılarımla Allah'a emanet olun kardeşlerim.